Bir rüya gibi doyumsuzdun. Bazen bir kabustu yokluğun. Kış oldu, üşüdüm, sarıldım hayaline. Bazen güneş oldun, ısıttın içimi. Varlığınla yokluğun arasında bocalıyorken sevdim işte. Sen hiç fark etmeden. Seni sevmek ince bir köprüden geçmek gibiydi. Ne geçmeye cesaretim vardı, ne de durup öylece seyretmeye. Cesurların işidir aşk. Her şeye baş kaldıran ben, aşkım için savaşamadım. Düşün ki bir çiçektim, sen de bana can veren toprak. Koptum işte dalımdan. Seni hiç hayal etmedim. Çünkü hayallerime sığmadın. Dinle beni sevgilim, ben bu yüreği sana hesapsız verdim. Senden gizli ettim dualarımı ve iznin olmadan hayallerimi senin üzerine kurdum. Ha gitti ha gidecek derken işte gidiyorsun. Beni hatırla bu şehre her yağmur düştüğünde. Güzel günleri, gök kuşağını görünce. Sadece elini kalbine koy ve şu sözümü hatırla. Unutulmayacaksın.